Ne oldu?
Baba ablam kendini kuma gömdü.
Evet. Ee, e söyle çıksın gelsin, ben sizi arıyorum.
Bilmiyorum. Baba, baba korkudan çıkamıyor ki.
Ne? Korkudan çıkamıyor mu?
Baba gel şu.
Nerede? Nereye kuma gömdü kendini?
Baba buraya gömmüştü.
Nereye kendini kuma gömdü? Korkudan çıkamıyor diyor.
Evet buraya gömmüştü.
Hani nerede? Nereye? Aa burada yok ki. Hani burada yok. Emin misin? Niye korkudan çıkamıyordu?
Baba yanında maskeli, maskeli birileri var.
Yanında maskeli birileri mi vardı? E yok ki hani. E nerede hani, kimse yok. Nisa merak ettim iyice. Merakta bıraktın beni. Ne tarafta? Melisa neredesin? Melisa. Melisa neredesin? Nisa nerede?
Aa baba orada.
Nerede?
Orada.
Aa orada diyor. Hani? Hani nerede? E boş, burası da boş. Ya şenzoklar da yoklar ki.
Baba orada.
Hani? Oh! O ne olmuş orada? Oo ne olmuş? Kale var orada. O maskelerin kalesi mi o?
Evet ablam kendini oraya gömdü.
Oh! O güneş gözümü alıyor, göremiyorum Nisa, yürü. Oh, o bu ne? Boş bu. E bunda kimse yok.
Baba bu değil.
Ha bu değil, dur dur. O burada.
Baba.
O gördüm. Gördüm Nisa. O ne olmuş buna? Melisa ne oldu sana?
Baba çıkamıyorum.
Oh. Oh dur bir saniye, bunlar ne? Oo çığlık var burada. O demir maskeli adam. Demir maskeli iskelet adamın kafası. O sevimli palyaço ne yapıyor? Kuma gömmüş. Kendini kuma gömmüş. Aa bu kim? Sevimli Joker değil mi? Melisa niye çıkmıyorsun? Çıksana, ver elini. Niye çıkmıyorsun?
Baba, baba korkuyorum.
Ne oldu?
Baksana maskeliler de kendini gömüyor.
Ya onları boş ver, sen bana elini ver.
Hayır korkuyorum.
Ya korkma, bir şey olmaz. Nisa geç karşıya tutalım. Nerede içinde birisi var?
E bunları
O içinde hiçbir şey yok. Dilini çıkarmış bu. Dilini çıkarmış. Ben sana bir dil çıkarırsam görürsün. Çığlığa bak. Güneşleniyor. Oh. Denizin kenarına gelmiş. Güneşleniyor. Sevimli palyaçoya bak. Hiç kıpırdamıyor. Nisa yardım et. Hadi çık çık, korkma değil mi?
korkuyorum.
Nisa korkulur mu?
Abla bari bana uzat.
Evet bak Nisa ne diyor?
Ama çok uzak.
Bari bana uzat diyor. Niye uzatmıyorsun? Hadi bir şey olmaz.
Çok uzak ora.
Melisa bunlar hiç kıpırdamıyor. Bak bak kıpırdamıyorlar.
Evet baksana belki uyuyorlardı.
Kıpırdamıyorlar.
İçinde biri var.
Evet belki uyuyorlardır.
Baba içinde biri var.
Ya içinde kimse yok. Aa, hayır bunlardan zarar gelmez, uyuyor bunlar.
Ayaklarım bu tarafa uzatmış.
Hadi ver elini ver. Melisa ver elini.
Baba korkuyor.
O korkuyorum diyor ya.
Baba ben ona taş atıyorum.
Aa, bunlardan zarar gelmez ki Nisa değil mi? Bunlar uyuyor.
Evet bana gelir abla.
Bunlardan ne zarar gelir? Ya bunlar maske maske gel.
Ya korkuyorum ben ya içinde biri varsa.
Bak ne maskesi sevimli. Aa sevimli Joker mi bu, kim ya? Ben bunu bilmiyorum, tanımıyorum. O sevimli palyaço, demir maskeli iskelet adam başlığı. O bu da çığlık. Gel gel, bunlardan hiçbir zarar gelmez.
Korkuyorum.
Ver şu elini bana. Bak istersen Nisa'ya ver. Nisa uzat elini, çekeceğiz seni.
Yani o bana çok uzak.
Ya bir şey olmaz, sen bir elini bana ver. Bir elini bana ver. Bak bir elini bana ver. Nisa geç karşıya, ablayı tutacağız.
Hadi. Hadi Nisa. Tut. Öbür elini Nisa'ya ver. Çekeceğiz seni. Korkmak yok değil mi? Arkadaşlar korkmak yok değil mi? Maskelerden niye korkuyoruz? Onlar bize zarar vermiyor zaten. Oh çıktı. Oh. Ya bir şey olmaz. Melisa hadi kalk. Kalk. Oh. Kalk kalk fırla. Fırla denize fırla. Denize. Denize fırla. Oh. Oh aferin gitti. Oh şunlara bak. Oh şunlara bak. Kaldı bunlar böyle. Bırakalım bunlar burada güneşlensinler. Gelin. Hadi biz ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz. Bravo. Melisa'yı kurtardık. Bir daha ne yapıyoruz? Kendimizi yalnız başımıza kuma gömmüyoruz değil mi? Denize girelim hadi gel. Beraber denize girelim hadi. Görüşürüz, bay bay.
Abla abla maskeler gelmiş.
Ne, maskeler mi gelmiş?
Evet maskeler gelmiş, her yerdeler.
Nisa kaç! Nisa maskeler her yerde.
Evet abla. Nereye koş abla?
Aa Nisa buradalar.
Abla her yerdeler, kaç. Abla ne tarafa gideceğiz?
Nisa şu tarafa koşalım. Nisa kaç. Nisa kaç. Koş.
Ya bunlar her yerde abla ya.
Nisa kaç. Nisa kaç.
Bu ne ya, her yerdeler.
Nisa kaç. Nisa burada hiç kimse yok gibi.
Yürü abla, içeri girelim.